E, hocamızın bir süredir bahsettiği önemli bir konu var. E, komünistlerin örgütlenme, halk örgütlenmesi konusu. E, bu önemli bir konu çünkü komünizm bunu çok fazla kullanır, çok da fazla uygular. Tarihte de uygulamıştır. Lenin'in yaptığı buydu, Stalin aynı şeyi yaptı, Mao aynı şeyi yaptı. Hep halkı kullandılar. E, şimdi bu aslında Lenin'le başlamış bir şey. E, aslında Marx'ın fikri o şekilde değildi. Bireysel teröre yönlendi önce Lenin. E, bireysel terörü gerçekleştirdikten sonra da bunun yerine daha etkili, bakın terörün daha etkili bir yöntemini, daha iyi katledebilecek bir yöntemi bulabilmek için daha şiddetli, daha silahlı mücadeleyi empoze edebilmek için ne yapabiliriz diye e, düşündü. Biliyorsunuz Lenin ilk başa geldiğinde etrafında sadece on yedi kişi vardı. O on yedi komünistle e, birlikte yola çıkıp bütün halkı komünist propagandaya çekecek bir yöntem belirledi. Halkı kendisine çekecek bir yöntem belirledi. İşte ondan sonra da e, halka bir eğitim verdi. Bakın e, Lenin'in burada e, halkı örgütleme konusunda şöyle bir fikri var. Derhal diyor bu düşüncenin propagandasına geçilmeli. Yani halk, halk örgütlenmesinin, halkı bizim tarafımıza çekmenin propagandasının yapılması diyor. Propaganda nasıl yapılır? İlk yöntemi medyadır. Önce onlara çeşitli yöntemlerle ulaşmak gerekir halka. Halka ilk ulaşacak şey biliyorsunuz medyadır her türlü. Şimdi o dönem kısıtlıydı tabii ama şu an e, medya pek çok odağın elinde, yani sosyal medya herkesin elinde. E, o dönemde medya yöntemiyle halka ulaşıp o propagandayı yerleştirdiler. O bilgiyi verdiler. Bu nasıl oldu? Darwinist materyalist e, yöntemle oldu. Dediler ki insanın bir değeri yok ve terörle ayakta kalabilirsin. Çatışma ortamı var. Çatışma kaçınılmaz. Eğer güçlü olmak istiyorsan çatışacaksın. İşte o yüzden insanlara e, önce fikir yerleştirdiler. Bakın çok önemli. Beyinlerine önce fikri yerleştirdiler. Önce silah vermediler. Hemen arkasından diyor ki Lenin, birlikler kurulmalı diyor. Halktan bunlar. Bunlar bıçaktan tabancaya ve bombaya kadar her türlü silahla donatılmalıdır. Ve bu birlikler askeri eğitimden geçir, geçirilmelidir diyor. Şimdi yöntem ne? Önce fikir vereceksin halka, ondan sonra bıçağı, sapanı ne varsa elinde kullanın diyeceksin. Sonra da askeri eğitimden geçireceksin ki eline bomba da verebilesin. Yani ne, ne yetiştiriliyor burada? Terörist yetiştiriliyor. Ama evinde oturan halk bu. Herhangi bir halk. İşte yöntem böyle kullanılıyor komünizmde. Şimdi eğer, hocamız da üzerinde durmuştu, eğer onlara karşı fikri bir karşılığımız olmazsa, fikri ideolojik bir karşılığımız olmazsa Allah vermesin böyle bir kalkışmaya karşı bakar dururuz yani. Hiçbir şey yapamaz insan. Ama fikre fikirle karşılık verdiğinde, karşı tarafın fikrinin yanlış olduğunu bildiğinde ve buna karşı delillerin olduğunda istediği kadar karşı taraf örgütlü olarak gelsin. Önemli değil. Ona, ona sen mutlaka doğru fikri anlatabilirsin. Çünkü kafanda bir idealin var, doğru var, doğruyu biliyorsun. İşte o yüzden bizim komünist e, fikirlere karşı çok iyi bilinçlenmemiz ve komünist fikir nasıl yerleştiriliyorsa ona karşı da antikomünist fikirlerin e, nasıl karşı tarafa verileceğini gösterebilmemiz gerekiyor. Bu konuda bir çalışma yapmamız gerekiyor. Özellikle son olaylardaki o e, komünizm gösterisinden sonra bu çok şart inşallah.
Şimdi ay, pardon Aylin'cim, zaten bu e, Protestolar sırasında eylemcilerle e, birlikte fikir özgürlüğünü savunan e, tertemiz
Bir de karşı taraf
Evet.
gencecik kardeşlerimiz vardı.
Farkında değiller.
E, tabii yani aynı e, insan, bu insanların arasında aynı ortamda o eylemlerin içinde kaldılar.
Evet.
Halbuki böyle bir şey aslında savunduklarının tam tersine. Çünkü e, Lenin şöyle diyor: spekülatörlere karşı terör uygulamadığımız ve hemen oracıkta kafalarına bir kurşun sıkmadığımız sürece hiçbir yere varamayız diyor. Yani fikir özgürlüğünü bir tarafa bırakın, istemedikleri, aleyhte olduğunu düşündükleri en ufak bir fikir olduğunda işte oracıkta kafasına kurşun sıkılması gerekiyor komünistlerin anlayışına göre.
Evet.
Eğer bu sistemin hakim olmasını isteyen bir insan varsa fikir özgürlüğünü tamamen unutsun. Yani değil fikir özgürlüğü olması, herhangi bir şekilde insanın içten e, yönetime karşı çıkmasa bile o düşünceye sahip olması bile çok tehlikeli. Bu anlaşıldığı anda zaten hemen öldürülmesi, katledilmesi e, gereken bir husus oluyor e, komünistlerin fikirlerine göre.
Tabii.